Merhaba, ben Özgün.
Ben Öykü. Yeni başlayanlar için sanata hoş geldiniz.
Bir eserin Monet'e mi yoksa Manet'e mi ait olduğunu merak ediyorsanız hoş geldiniz.
Doğru yerdesiniz. Hoş geldiniz.
Bu hafta oldukça vahşi görünümlü bir eser inceleyeceğiz. Oldukça korkunç görünümlü ve bu eserin ressamın kendi kişisel hikayesiyle bağlantısını da aynı zamanda konuşacağız. Öykünün elinde eser şu anda bakıp bize neler gördüğünü söyleyecek.
Ben esere bakmakta çekiniyorum.
<laughs> Bakıp bakmadan <laughs> söyleyecek o zaman.
Ama bakmak zorundayım <laughs> sanırım, evet.
<laughs> Oldukça korkunç değil mi?
Oldukça korkunç. E, birinin öldürme sahnesini ben görüyorum eserde.
Hı hı.
Bir erkek figürü var. E, öldürülüyor. E, başı kesiliyor.
Hı hı.
E, bir iki kadın tarafından bu gerçekleşiyor. Sağdaki e, ilk gördüğümüz e, üzerinde sarı elbise olan e, kadın figürü kılıcı tutuyor. E, onun yanındaki kadınsa daha çok herhalde e, ortadaki yani erkek figürünü e, tutmaya çalışıyor ölüm sahnesinde.
Aha.
E, bunu görüyorum. Bir yatakta olduklarını görüyorum.
Hı hı.
E, uyku sahnesi olabilir, uykudan uyanma e, durumu olabilir.
Aha.
E, bu kadar.
Sonuçta bu iki kadının birleşerek bu adamı öldürdüğünü görüyoruz.
Evet, evet.
Sence hikaye neyle ilgili olabilir Öykü? Ne olabilir geri planı? Tahmin et sadece.
E, ben şöyle bir şey hemen aklıma geldi. Çok e, yani öndeki figürün zengin bir figür olduğunu görüyorum, kadın figürünün.
Aha.
Arkadakinin ise sanki yardımcı e, gibi görünüyor bana.
Aha.
E, bu bir taht kavgası olabilir e, diye düşünüyorum.
Hmm. Aha.
E, bir kıskançlık olabilir.
Aha.
E, ama sanırım yani öndeki kadın arkadaki kadından yardım alıyor. Asıl eylemi gerçekleştiren de olayı yaşamış kişi olan da öndeki kişi.
Aha. Öndeki kadın sarı giysili olan, mavili giysili olan kadının bir yardımcı figür olduğunu düşündüm.
Evet, evet. Düşündüm, evet.
Evet, doğru doğru çok doğru bir tahmin.
<laughs> Doğru.
Öykü, peki karakterlere baktığın zaman karakterlerin yüz ifadeleri sana ne anlatıyor? Onların duygularını nasıl okuyorsun ya da okuyabiliyor musun?
Ee, sanırım e, sarı kıyafetli e, kadın figüründe e, daha böyle bir kızgınlık, e, bir intikam, e, hani o, o tarz bir e, daha bir rahat bir ifade var açıkçası.
Hı hı. Hı. Kararlılık var yüzünde, bir kızgın bir ifade de var, haklısın.
Kararlılık var. Evet. E, onun yanındaki karakterde bir ifade göremiyorum açıkçası.
Hı hı.
Daha e, nötr, nötral.
Hı hı. Adama baktığında peki?
Adam ölüyormuş gibi görünmüyor açıkçası.
Çok canlı gibi görünüyor hala.
Çok canlı görünüyor.
E, ve hani mesela ağzını açma, bağırma, hani böyle bir şey şu an burada görünmüyor.
Aha.
E, daha rahat görünüyor yani. E, öldüğünü tam olarak anlayamıyorum aslında yüz ifadesinden.
Evet, çok böyle çığlık atarmış gibi durmuyor aslında.
Evet.
Peki adamın bu ölümü beklediğini, beklemediğini tahmin edebilir misin?
Yatakta olduğu için beklemediğini düşünüyorum.
Aha.
Ama ifadesine baktığım zaman beklediğini söyleyebilirim. Ama e, yatakta olduğu için uyu, uyan, daha yeni uyanmış e, veya belki hala uyuyor.
Aha. Evet. Uyuyor. Evet, çok güzel. Bunlar aslında güzel okumalar. Bir kere yatağı okumak önemli.
Hı hı.
İkincisi de yataktan yola çıkarak acaba yeni mi farkına vardı? Hala uykulu mu?
Hı hı.
Uyanamadı mı? Böyle şeyler düşünebilirsin ki bunların nasıl işe yarayacak ögeler olduğunu birazdan göreceğiz.
Hı hı.
Bu ilk okumadan sonra eserin hikayesine geçelim istersen. Hikaye aslında Eski Ahit'ten geliyor. Eski Ahit'in Yudit kitabı isimli apokrif denilen bir ek bölümünden alınıyor. Yudit kitabı isminden de anlayacağımız gibi aslında karakterin ismi sağda gördüğümüz kadın sarı giysili olanın adı Yudit. Yudit bir Yahudi kadın, bir Yahudi dulu, dul bir kadın. O dönemde Yahudileri yaşadığı, İsrailoğulları diyoruz. İsrailoğullarının yaşadığı bölgeyi işgal eden Asurlular var. Ve Asurlular gelmişler, Yudit'in yaşadığı şehri e, işgal etmişler ve başlarında da Holofernes isimli korkunç bir general var. Ve Yudit halkını kurtarabilmek için kendisini bir casus kılığına sokarak Asurluların kampına sızıyor. E, ve Holofernes'e yaklaşıyor. Sanki e, Yahudilerin açıklarını onlara verecekmiş gibi, e, aslında Asurluların tarafındaymış gibi kendini göstererek Holofernes'in kampında kalmaya başlıyor.
Hı hı.
Birkaç günden sonra Holofernes Judith'e güvenip onu kendisiyle birlikte çadırında beraber yemek yemeye çağırıyor. Daha sonra Yudit tabi beraberinde yanındaki hizmetçisini de götürüyor. Yanında gördüğümüz kadın hizmetçisi Abra.
Hı hı.
Ee, Yudit hizmetçisiyle beraber Holofernes'in çadırına giriyor ve o akşam bir şölen düzenliyor Holofernes onun için ve yiyor, içiyor ve sürekli içki içiyor.
Hı hı.
Ee, ve Yudit hikayeye göre çok güzel bir kadın ve güzel Judith'in güzelliğiyle büyülenen Holofernes bir de içtiği e, birçok şarabın etkisiyle sarhoş oluyor ve bayılıyor, düşüyor. E, kendisini kaybediyor.
Yani bu e, ölüm sahnesinde e, aslında öldüğünü anlayamamamızın sebebi sarhoş olması.
Aynen öyle. Aslında gafil avlanmasının sebebi uyuması değil de sarhoş olması.
Hı hı. Hı hı.
Ki zaten Judith'in amacı da bu. Hem güzelliğiyle büyülüyor Holofernes'i hem de sarhoş ediyor, içiriyor onu. Sonrasında Holofernes sarhoş düştükten sonra bir güzel hizmetçisinin de desteğiyle, Abra ile birlikte Holofernes'in kafasını kesiyorlar.
E, kafasını kestikleri generalin kafasıyla kamptan çıkıp bir de onu zaten şehire götürünce e, istila için gelen Asurlular dağılıyorlar. Çünkü başlarındaki general ortadan kalkmış. Böylece e, Yudit bir Yahudiler için, İsrailoğulları için bir kahramana dönüşüyor. Onları kurtaran bir kadın kahraman.
Hı hı hı.
Şimdi hikayeden böyle bahsettikten sonra artık karakterlere yeni bir gözle bakabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Öykü yeniden esere baktığında ne düşünüyorsun Judith'le ilgili, Abra ile ilgili, Holofernes'le ve hikayenin nasıl yansıtıldığıyla ilişkili?
Hı hı. Eee Holofernes'le ilgili e, sadece işte daha önce söylediğim gibi sarhoş olduğu için öldüğünü fark etmediğini anlıyorum. E, bu yani mesela hani e, geçici bir yer olduğunu söylemiştin aslında buranın bir kamp alanı ama mesela yatağın hani yine de çok hani güzel olduğunu bu, bu yüzden de yani çok zengin bir e, e, geçmişin olduğunu anlıyorum.
Aha, bir kamp alanı diye düşünelim. Hı hı.
E, üzerinde e, bir kadife e, örtü var.
Örtü var. Hı hı.
Yani yine hep zenginlik e, hissiyatı.
O biraz da generalin hani general olduğunu bize biraz da kanıtlamak için hala güzel örtüler, yataklar, döşekler, kadifeli kumaşlar içinde uyuduğunu göstermek, onun önemli bir insanın öldürüldüğünü bize orada pekiştirmek için aslında.
Hı, hı hı, hı hı. Evet, anladım. Ee, aynı şekilde e, Yudit de yani çok e, şaşalı bir giyimde. Zaten bunu sen de bahsettin.
Aha.
Ee, yani karakterin bu şeyini görebiliyorum orada. Gücünü, işte kudretini, e, zenginliğini hissedebiliyorum.
Aha. Evet.
Ee, yanındaki zaten hani konuşmuştuk. İlk gördüğümde de e, çok bariz görünüyordu.
Aha.
Hizmetçi olduğu çok belli.
Evet. İkincil karakter olduğu, destek olduğu üstünden başından da belli, değil mi?
Evet. Evet, evet. Ee, yani ve ikisinin güzel programlanmış, planlanmış ve e, hani e, işlemi bir şekilde beraber yaptıkları çok belli.
Evet, evet. Ki zaten dikkatli baktığımızda görüyoruz ki Yudit bir eliyle e, Holofernes'in kafasından bastırırken bir eliyle kılıçla kafasını kesmeye çalışıyor ki hani çok zor bir eylem olduğunu, bir, bir, bir insanın kafasını kesmenin çok kolay bir şey olmayacağını hele bu pozda e, bir özellikle de bir yetişkin bir general asker bir adamın kafasını bir kadının kesebilmesinin zor olacağını zaten bize gösteriyor ki o açıdan da ressam e, bu eylemin iki kişinin desteğiyle gerçekleştirildiğini gösterebilmek için Abra'yı da Holofernes'in üzerine elleriyle bastırırken görmüş, göstermiş.
Evet, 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 evet. Bastırıyor. Evet,
Ki Holofernes aslında uyanık mı değil mi diye sorgularken uyanık olduğunu bize düşündüren şeylerden bir tanesi de Holofernes'in bir eliyle hala Abra'ya doğru bastırıyor, onun yüzünü itmeye çalıştığını görüyoruz.
evet, evet.
Ki bu da bize aslında Holofernes'in yaşamdan ölüme tam geçiş anında olduğunu gösteriyor. Hala mücadele ediyor, hala gözleri açık ama kafası kesiliyor aynı zamanda.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Hani tam o anı gösteriyor bize ressam.
Evet, evet.
Başta e, bu ressamın e, bu eserle kişisel bir bağlantısı olduğundan bahsetmiştin.
Evet.
Nasıl bir bağlantısı var?
Aslında ressamın hayat hikayesinden bir kısmın bu esere yansıması olduğu düşünülüyor.
Hı hı.
Eserin ressamı Artemisia Gentileschi, bir kadın ve Artemisia Gentileschi'nin geçmişinde bir tecavüze uğrama hikayesi var aslında. Artemisia Gentileschi'nin babası Orazio Gentileschi çok meşhur bir e, ressam zaten. Ve Artemisia da babasının atölyesinde çalışarak orada e, bu resim tekniğini geliştiriyor. O sayede ressam oluyor. Yine babasının atölyesinde çalışan bir başka ressam, e, ismi Agostino Tassi. E, o babasının arkadaşı aynı zamanda ve babasının atölyesinde çalışıyor. Artemisia'ya bir gün e, zorla sahip oluyor. Bunun üzerine Artemisia babasına gidiyor ve e, bu olay daha sonra da mahkemeye yansıyor. Olay zaten oldukça uzun ve ciddi bir mahkeme süreci sonrasında, ki bu süreçte Artemisia'nın işte parmaklarını bir parmaklarını sıkan bir makineye bağlıyorlar ve sorguluyorlar doğruyu söylesin diye. Hani Artemisia tecavüze maruz kalmasına rağmen bir de mahkemede işkenceye maruz kalıyor. Doğru söyletebilmek için parmaklarını sıkıyorlar vesaire, epey uzun bir hikaye. Bu sürecin sonrasında bu yaşadıklarının etkisiyle bu eseri resmettiği düşünülüyor. Tabii ki bunlar spekülatif. Doğrudan bir bağlantısı olup olmadığını bilemeyiz. Ama e, özellikle Artemisia Gentileschi'nin eserlerine baktığımızda hep güçlü kadın karakterler görüyoruz.
Hı hı.
E, ki özellikle bu noktada da Judith'i Artemisia kendisiyle kişiselleştirerek yansıttığı düşünülüyor. Yani burada bu e, Holofernes'in kafasını kesen, intikam alan Judith aslında belki Tassi'den intikam almak isteyen Artemisia'nın kişileşmiş hali diye düşünülüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Ee, peki ben dönemi sorabilir miyim? Hani güçlü kadın figürlerinden bahsettik. Bu e, ressamın kadın olduğundan bahsettik ve ünlü bir ressam olduğundan bahsettik.
Ha?
Bu yüzden dönemi ben merak ettim.
Aha. Bu bir barok dönem aslında. Rönesans'tan sonra gelen dönem. Barok özellikle bin altı yüzlerin başından bin yedi yüzlerin başına kadar devam eden on yedinci yüzyılı kapsayan bir dönem.
Ee, peki barok dönem e, nasıl bir dönem? Yani hangi özelliklerle e, öne çıkıyor bu dönem?
Evet. Barok dönem Rönesans'tan sonraki gelen dönem ki Rönesans döneminde Avrupa'da reform dediğimiz, dini reform dediğimiz şey de gerçekleşiyor. Kuzey Kilisesi güneyden ayrılıyor. Protestanlar Katoliklerden ayrılıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Katolik Kilisesi elindeki gücü kaybedince, kilise ikiye bölününce tekrar gücü eline almak için Katolikler, insanların inanca olan bağlılığını tekrar güçlendirebilmek için sanatı bir yöntem olarak kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani birçok eser dini e, background'lu diyebilir miyiz?
Dolayısıyla da tabii tabii kesinlikle barok eserlerin özü aslında dini temelle yine sipariş edilmiş eserler.
Arka planlı. Hı hı. Hı hı.
Ve bu sefer kilisenin sipariş etme amacı kaybettiği seyircileri, yani kaybettiği inananları kiliseye yeniden kazandırmak.
Hı hı.
İnsanların dine inancını pekiştirmek. Dolayısıyla onları derinlemesine etkileyecek, onları dini hikayelerle kiliseye yeniden bağlayacak çok görkemli ve görsel olarak etkili eserler tasarlattırmaya başlıyor kilise. Barokta ressamlar özellikle seyirciyi etkileyecek teatral eserler yaratmaya çalışıyorlar.
Hı hı. Hı hı. Çok belli, evet, gerçekten öyle.
Evet. Ki zaten burada gördüğün de bu. Çok tipik bir barok yöntemi var burada kullanılan ki buna chiaroscuro diyoruz.
Hı hı.
Chiaro İtalyanca açık, scuro ise karanlık demek. Aydınlık, karanlık.
Hı hı. Hı hı.
Chiaroscuro İtalya'da, özellikle Roma'da Caravaggio'nun etkisiyle çok ön plana çıkmış bir yöntem. Simsiyah karanlık bir geri planın üzerine çok parlak, sanki tek bir spot ışıkla aydınlatılmış figürler boyamak.
Evet, yani aslında sahne tiyatro sahnesi gibi dediğin gibi.
Aynen öyle. Bir piyes izler gibi, bir tiyatro sahnesi izlermiş gibi hissettiriyor seyirciyi.
Hı hı. Hı hı.
Ve yine bir başka barok özelliği de seyirciye çok yakın planda eser tasarlamak. Mesela bu esere baktığımızda biz sanki Holofernes'in yatağının hemen başında, yanı başında duruyormuşuz gibi geliyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla bu kafa kesme sahnesi tam karşımızda.
Hı hı.
Bizi doğrudan etkiliyor. Ki barok eserlerin temel amacı seyircinin elinden tutup seyirciyi eserin içine çekmektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çoğu zaman eserlerde seyirci için boş bırakılmış bir alan, onun girebileceği alan oluşturulur ki burada yatağın önü bizim için boş bırakılmış.
Evet. Evet.
Ee, bir başka barok özellik yine bu teatrallikle birlikte bu sahnede de gördüğümüz ve birçok barok eserde de görebileceğin gibi böyle birbirini öldürmeler, kafa kesmeler, heyecanlı anlar, birbirine kontrast yüz ifadeleri, keskin bakışlar, çok gerçekçi görünümler yine barok yöntemleri aslında.
Hı hı. Hı hı.
O yine seyirci seni beni etkilemek için ki nitekim sen bu eseri eline aldığında da bakmaktan çekindin.
Hı hı. Hı hı.
Bu da senin üzerinde yarattığı görsel etkiyi aslında bize kanıtlıyor bence.
Evet. Evet.
Artemisia Gentileschi'nin etkilendiği bu chiaroscuro tarzı aslında Caravaggio'dan ortaya çıkan, Caravaggio'nun çok meşhur ettiği bir tarz. Bu eserin bir de Caravaggio versiyonu var. Caravaggio versiyonuna baktığında ve Gentileschi versiyonuna baktığında nasıl görünüyor figürler? Teker teker dilersen inceleyelim. Önce Judith'e bakarak dilersen.
Hı hı.
Gentileschi'nin Judith'i nasıldı? Caravaggio'nun Judith'i nasıl sence Öykü?
Ee, bayağı bir fark var ikisinin arasında. Ee, burada Yudit daha genç görünüyor.
Aha.
Ee, çok daha zayıf görünüyor.
Evet.
Peki ifadesi nasıl? Hani Judith'in bir kere daha zarif, daha zayıf görünümlü, daha çelimsiz görünümlü bir kadın olduğunu gördük.
Evet, evet, evet,
Gentileschi'nin Judith'i daha gürbüz, güçlü bir kadın.
evet, güçlü bir kadın.
Peki ifadeleri nasıl sence?
Ee, daha kendinden emin olmayan bir Judith var bu ikinci eserde.
Caravaggio'da. Evet.
Evet, e, birincisinde çok daha hani emin e, ve plan, evet planlı.
Kararlı, planlı. Peki Abra'ya baktığında nasıl görüyorsun?
Abra burada yardım etmiyor. Ee, diğer eserde yardım ediyordu.
Aha. Evet.
Bu orada sadece belki psikolojik destek olarak yanında duruyor.
Nasıl destek veriyor? Abra'ya biraz daha dikkatli bak istersen. Bence burada Abra çok önemli bir rol oynuyor Caravaggio'da.
Ee, elinde bir şey var herhalde, hmm, boğmak için mi artık?
Kafayı içine koyacakları e, torba o aslında, evet.
Aa, torba. Hı hı.
O çuval. Onu tutuyor. Peki Abra'nın yüz ifadesi nasıl Caravaggio'da?
Ee, daha nefret dolu. Yani e, daha yaşça büyük, önce onu söyleyeyim.
Evet. Kesinlikle.
Ee, ve yani çok daha nefret dolu. E, yani açıkçası Judith'ten çok daha fazla e, hani bu olaya dahil daha, evet.
İstekli. Evet. Burada dolayısıyla aslında Caravaggio'nun Judith'ine baktığımızda bir kere Judith'in zaten yüz ifadesine baktığında diğer Gentileschi Judith'i kadar kararlı değil. Yüzünde bir tedirgin ifade var.
Hı hı.
Hafif kaşlarını çatmış, kafayı kesse mi kesmese mi emin değilmiş gibi.
Evet. Evet.
Ki zaten daha çelimsiz bir kadın.
Evet.
Abra'nın da yardım etmediğini gördüm. Tek başına yapmak durumunda gibi.
Evet. Evet.
Ama burada Judith'in çok önemli bir desteği var. O da yanındaki Abra. Hem yaşça daha olgun hem çok kararlı ve yüzüne bakarsan çok keskin, kızgın, hınç dolu bir ifadesi var.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada aslında Abra'nın burada Judith'in psikolojik desteği, fiziksel değilse de psikolojik desteği olduğunu düşünebiliriz.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü buradaki Abra büyük ihtimalle Judith'e onu öldürmelisin, yapmalısın bunu diyor.
Evet. Evet.
Hani o hırsı veren, o gücü, psikolojik gücü veren burada Abra aslında.
Öyle görünüyor. Evet.
Ki öbüründe böyle bir özellik görmemiştik.
Evet.
Peki Caravaggio'nun Judith'inin kafasını kesme yöntemiyle Gentileschi'nin kesme yöntemine baktığında hangisi sana daha gerçekçi geliyor?
İl- İlki daha gerçekçi geliyor.
Değil mi?
Evet.
İkinciye baktığında özellikle Judith, Caravaggio'nun Judith'inde elindeki kılıcı tutuşu zaten çok eğreti bir tutuş.
Hı hı.
Sanki tereyağı bıçağı diyorum ben.
Evet.
Tereyağı bıçağı tutup da tereyağı alıyormuş gibi kesiyor. Bu şekilde kafayı kesmesi çok zor.
Evet.
Kafanın saçını çekiyor ama saçı böyle yalandan tutuyor gibi.
Evet.
Hani o, o doğallığı özellikle Gentileschi'nin o daha gerçekçi, katı ve etkili gerçekçiliğini Caravaggio'da yakalamak daha zor.
Evet.
Bu biraz daha stilize edilmiş bir kafa kesme sahnesi Caravaggio'nun ki o da çok gerçekçi.
Evet.
Ama yine de daha stilize edilmiş.
Evet.
Holofernes'e baktığında ne görüyorsun? Farkları nasıl her iki Holofernes'in?
Em, İlk Holofernes farkında değildi tam öldüğünün ama buradaki Holofernes E, daha farkında bağırıyor.
Aha.
Muhtemelen çığlık atıyor.
Çığlık atıyor, evet.
E, gözleri şaşkın. E, yani daha ölen biri gibi.
Ha, elleri nasıl mesela?
Elleri bir tanesi çarşafı tutuyor, bir tanesi de kendini kurtarmaya çalışıyor sanırım.
Ha, evet, hareket halinde diğer eliyle yatağa basıp kalkmaya çalışıyor.
Evet,
Hani yine aslında Caravaggio'nun Holofernes'inin de aslında ölümle yaşam arasında bir yandan mücadele etme, bir yandan ölme aşaması burada da var.
evet. Evet, o var. Doğru.
Ama burada daha çığlık atan, daha hani kafa kesilmesinin artık net farkına varan bir adam olarak görüyoruz.
Evet, evet, evet. Ama açıkçası ilk eser bana çok daha vahşi geliyor.
Evet.
Ee, hani birazcık daha gerçekçi, daha vahşi, daha çok etrafta kan var, yatağa sızmış olması kanın.
Evet, evet.
Ee, ikinci eserde daha hani e, sanki günlük bir eylem gibi yapılan bir, bir şeymiş gibi görünüyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Mesela kanın nasıl sıçradığına bakarsan Caravaggio'da kanın bir anda ilk sıçradığı anı görüyoruz biz ve belki o kadar inandırıcı gelmiyor. Ama Gentileschi'ye baktığımızda o kanlar dört bir yana sıçrıyor ve sanki hani yine az önce söyledik ya yatağın başında duruyormuş bir seyirci gibi olarak sanki suratımıza o kan sıçrıyor, yataktan sızıyor söylediğin gibi.
Evet, evet, evet,
Dolayısıyla o gerçekçi ayrıntılarda Gentileschi daha incelikli davranmış.
evet.
Hani Caravaggio gerçekçi değildir demiyoruz.
Hı hı,
Caravaggio da çok gerçekçi bir tasarım yapıyor. Özellikle yüzlerde, ifadelerde yine öyle.
hı hı.
Ama duruş, görünüm daha biraz daha göze hoş, ahenkli görünecek bir tasarım yaratmaya çalışıyor Caravaggio.
Evet,
Gentileschi o hırsı, o duyguyu vermeye çalışıyor bence.
evet. Diğeri daha tiyatral geliyor.
Evet, evet, kesinlikle.
Ee, peki bu eser ne zaman yapılmış? Barok dönemden bahsetmiştin. Hani e, tam olarak tarihler ne zaman?
Hı hı. Barok'un baş, baş kısımlarında aslında bin altı yüz on dört ile yirmi bir arasında yapıldığı düşünülüyor mesela.
Hmm.
Barok'un yaklaşık bin altı yüzlerde, bin beş yüz doksanlarda başladığını düşünebiliriz. Yine erken dönem barok eserlerinden nispeten.
Hı hı. Peki bu eseri ben bir yerde görebilir miyim?
Evet, bu eser e, Floransa'da şu anda.
Görmek ister miyiz bilmiyorum ama.
Bence görmek istersen, bu kadar korkunç görünüyor ama bu müzede o ortamda bence daha daha kolay inceleyebileceğini tahmin ediyorum.
Evet.
E, Galleria degli Uffizi'de, e, Uffizi Galerisi'nde, Floransa'da bugün bu eser. Bu ikinci versiyonu bu arada. E, ilk versiyonunu Artemisia Gentileschi o tecavüze uğradıktan bir sene sonra yapmış. yirmi yaşında yapmış. Çok da erken yaşta üretilmiş eserler bunlar aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bu ikinci versiyonu bugün gördüğümüz.
Kaç yaşında yapmış ikinci eserini?
İkincisini de e, yanlış hatırlamıyorsam iki sene sonra yapmış.
Hı hı.
Evet.
Boyutları nasıl? Yani çok korkunç olduğu için çok büyük bir eserse herhalde bayağı efektif olur.
Evet. Normalde barok eserlerinde aslında oldukça büyük eserler e, görmeye çok alışkınız. E, bu eserin boyutları iki metreye bir nokta altı metre. Yine oldukça hani orta boydan biraz daha büyükçe bir eser var aslında karşımızda.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Artemisia Gentileschi'nin Yudit Holofernes'i Katlederken isimli eseriyle ilgili anlatacaklarımızın bugün sonuna geldik. Bu bölümde ne öğrendin Öykü?
Ben bu bölümde şunu öğrendim. Kimin yanında sarhoş olduğunuza çok dikkat edin.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.